Saygıdeğer Yavuztürklü kardeşlerim, otuz bir Mart yerel seçimine yarından sonra bir gün kalıyor. bin yüz elli dokuz ada otuz üç parselde hemen hemen bütün evlere broşürlerimizi bıraktık. Üsküdar'a gelmiş geçmiş en önemli başkan adayı geliyor. Doğru zamanda doğru aday. İYİ Parti adayı Yüksek İnşaat Mühendisi Profesör Doktor Ertaç Ergüven Hoca Üsküdar'ın kadim kaderini değiştirmek için geliyor. Ben de hocamın yanındayım. Yavuz Türklü kardeşlerim, tam elli beş yıldır Yavuz Türk'teyim. Ve Yavuz Türk'ümüz imara kavuşsun diye de tam on yıldır mücadele veriyorum. Neden İYİ Parti'yi tercih ettim? Çünkü İYİ Parti'de bu işi çözecek üst düzey başkan var. Bakın biz iki parselde çalışma yaptık. Özellikle Üsküdar'ın merkez mahallelerine iki ilave kat vererek kentsel dönüşümün önünü, önünü açacak olan başkanımız Yavuz Türk mahallemiz başta Üsküdar'ın on altı mahallesinde de hisseli olan parselleri bin metreye bölüyor. Bütün adaylara sorun, araştırın. Yaparız, ederiz, çözeceğiz. Hepsi de şunu bağlıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kazandığında şunu yapacağız. Değerli kardeşlerim, iki gün var. Ben sizlere şu hatırlatmayı yapıyorum. Biz asla siyasetçi olamayız, olmadık da olmayacağız da. Biz iyi bir yönetici olmak istiyoruz. Onun için de daima doğruları anlattık, bugüne geldik. Bu parseller ifraz olmadan yüz tane parselde en fazla bir iki parsel kentsel dönüşüm alanına girer. Peki deprem kapıda bekliyor. Deprem kapıyı çalıyor. Depremle birlikte sevdiklerimizi, mallarımızı kaybetmemek için ne yapmamız lazım? Yarın düşünün kardeşlerim. Pazar günü saat beşe kadar o mühür sizde. Emin olun beş yıllık bir seçim yapmayacağız. Gelecek yirmi yirmi beş yılı seçeceğiz. Onun planlamasını yapacak bir kadroya ihtiyacı var. Biz bembeyaz bir sayfayız. Hiçbir şekilde politika yapmadık. Siyasetçi gibi konuşmadık. Olanları anlattık. Bakın kardeşlerim, şu sokaklar var ya, bu sokakların hiçbiri planda yok. Şu gördüğünüz alan yeşil alanda. Biz İYİ Parti başkanlık döneminde ne yapacağız? Hisseli olan parselleri bakın şurada üç dört tane ev arsa bir araya geldiğinde bin metrekare olduğunda böleceğiz. Tek tek anlatıyoruz. Bunu bölmek için de bu sokak yollarını plana dahil etmemiz lazım.
bin yüz elli dokuz ada, otuz üç parselde. Gidin bakın planda bir tane sokak varsa gelin yüzüme tükürün kardeşlerim. Ben anlatıyorum, vatandaş diyor ki bak zaten benim yolum var. Evet, senin yolun var ama bütün planlar tarlaya göre yapılmış kardeşlerim. Tarlaya. İYİ Parti Belediye Başkan adayı diyor ki ben Yavuz Türk'ü ve on altı mahalleyi hisseli olan yerleri tarla görmüyorum. Bunlar kırk elli yıl önce inşaat evlerini yapmışlar. Yerleşik alanlar var. Biz yerinde dönüşüm yapacağız. Onun için şu kazanacak, bu kaybedecek. Aman şu kaybetmesin, aman kazanmasın. Size soruyorum. O kaybetmesi, o kazansa size ne kazandıracak? Onlar kazanacak, siz kaybedeceksiniz. Siz yıllarınızı kaybedeceksiniz. Ve ne zaman deprem olacak, ne olacak diye bekleyeceksiniz. Beklemeyin. Pazar günü İYİ Parti'ye yüklenin. Bütün oylarınızı İYİ Parti'ye verin. Hangi siyasi partiye gönül veriyorsanız verin kardeşlerim. Hiçbir cemaat, hiçbir kanaat önderi, hiçbir dernek, babanız, anneniz, kardeşiniz sizi etkilemesin. Siz kendi çıkarınıza bakın. Sizin çıkarınız İYİ Parti. İYİ Parti bunları çözecek. İmarın önündeki engelleri açacak. Aşacağız. Siz dilediğiniz gibi ister inşaatınızı yapacaksınız, isterseniz yapmayacaksınız. Biz gönüllü olandan yanayız. Gönüllü işler yapacağız. İnşallah Üsküdar'ımız için Yüce Rabbim hayırlısını nasip etsin. Emin olun, en iyisi İYİ Parti.